3. sınıf Fen Ders Kitabı 189. sayfayla başlıyoruz. Ben ve çevrem. Bu konuda öğreneceğimiz kavramlar: okul ve yaşadığımız çevre, çevre temizliği, doğa, orman, park, bahçe, milli parklar, doğal anıtlar. Sevgili öğrenciler, bu resme baktığımızda doğa temiz, pırıl pırıl, ağaçlar, yeşillikler içinde bir çevre görüyoruz. Gönül isterdi ki yaşadığımız bütün çevreler bu şekilde olsaydı. Sizler yaşadığınız çevreyi düşünün, örnekler hazırlayın, biz de resmi okuyalım. Resimde gördüklerini anlatın. Şu anda hepinizin resme bakarak güzel şeyler anlattığını düşünüyorum. Resimde gördüklerinizden hangileri insanlar tarafından yapılmıştır? Bunlar niçin yapılmıştır? Bakıyoruz. Okul, bahçe, arkada bir park görüyoruz. Binalar, yollar, sanırım bir de üst geçit var. Araçları da unutmayalım. Bunlar hakkında ve neden ihtiyaç duyulduğu hakkındaki yorumlarınızı duyar gibiyim. Hepsini tek tek söylediğinizi düşünerek birkaçını anımsatmak istiyorum. Binalar bir kısmı yaşam alanı olarak kurulmuş, bir kısmı okul, hastane ve benzeri. Arkada yaşam alanı olarak da çocukların oynayabilmesi için güzel bir park düşünülmüş. Tabii ki hayatımızdaki bütün çevre bu resimde değil. Bir miktarını burada gördüm. Evet, evimizden okulumuza giderken neler görüyorsunuz? Okulunuzun, evinizin ve mahallenizin temizliği ile ilgili neler yapıyorsunuz? Yaşadığımız çevrenin temiz kalabilmesi için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa diğer hayatımızı oldukça etkileyecek sonuçlarla uğraşmak zorunda kalabiliriz. Yakın çevremizi tanıyalım. Çevre insanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortamdır. Evimiz, beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir. Evimizi, ailemizi diğer üyeleriyle paylaşırız. Yemek, banyo, uyku gibi pek çok ihtiyacımızı evimizde karşılarız. Aslında çok şanslıyız. Eskiye göre zamanımızda sizlerin birçok imkanları var. Şimdi düşünüyorum da odası olmayan birkaç kişi birlikte yaşayan aileler vardı. Sizlerin çalışması için bile çok güzel ortamlarınız var. Gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamlardan biri de okulumuzdur. Okulumuzda arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz vardır. Burada eğitim ihtiyacını gideririz. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle iletişim içinde oluruz. Okulumuzda bulunan kantin, tuvalet, okul bahçesi çeşitli ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir. Şöyle düşünelim. Okulda sadece eğitim almıyoruz. Birlikte yaşamayı, dostluk edinmeyi ve topluluk içinde güzel bir yaşam sürmeyi öğreniyoruz.
Özellikle bugünlerde bunu daha iyi hissediyoruz. Hafta sonları ve derslerinizden kalan zamanlarda oyun parklarında zaman geçiririz. Burada arkadaşlarımızla oyun oynar, eğleniriz. Sizler güzel vakit geçirdiğinizde okulunuza da daha enerjik ve daha mutlu dönersiniz. Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız, yakın çevremizi oluşturur. Yakın çevremizi canlı cansız pek çok varlıkla paylaşırız. Çevre ile ilgili her konu hepimizi yakından ilgilendirir. Çevremiz ile ilgili sorunlara karşı duyarlı olmalıyız. Özellikle yaşadığımız son günlerdeki olaylarla çevremizi temiz tutmanın çok daha fazla önemli olduğunu fark ettik. Devam edelim. Sevgili öğrenciler, resimleri inceleyelim. Hepimizin zaman zaman tanık olduğu, yaşarken gördüğü bir takım ortamlar. Birinci resme baktığımızda bir çöp tenekesi var ya da çöp kutusu diyebiliriz. Bunun içine atılması gerekirken çöp kutusunun kenarlarına atılmış. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazmanızı istiyorum. Gelelim yan taraftaki resme. Güzel bir sınıf ortamı. Fakat incelediğimizde neler görüyoruz? Bir etkinlik yapıldıktan sonra sınıfın bırakılmış hali. Acaba sınıfı daha farklı bırakamaz mıydık? Etkinliği bitirdikten sonra neler yapabilirdik? Düşünelim. Sanırım teneffüse çıkmadan önce bu sınıfla ilgili güzel şeyler yapabilirdik. Üçüncü resme baktığımızda çevre kirliliğine örnek bir resim görüyoruz. Yine çöplerin atılması gerektiği yerler unutularak sanırım yanlış yerlere atılmış. Ne dersiniz çocuklar? Daha farklı olabilir miydi bu su kenarı? Mutlu çocukların oynadığı cıvıl cıvıl tertemiz bir yer olabilirdi. Evet, aşağıya iniyoruz. Pil atıkları görüyoruz. Çocuklar, pil atıkları ile ilgili biliyorsunuz pillerin doğaya atılması sakıncalı. Suya karışması çok daha fazla sakıncalı. Bunlara özen göstermeli. Okulumuzdaki pil atık kutularına veya evimize yakın diğer pil atık kutularına atarak geri dönüşüme gönderilmesini sağlamamız gerekiyor. Üçüncü resim haftada birkaç kez konuştuğumuz konuyla ilgili. Hepiniz görüyorsunuz ne olduğunu. Evet çocuklar, sanırım su boşa hala akıp gidiyor. Peki son resme ne dersiniz? Burası da kalabalık yer, yaşanan bir yer olmalı. Okul olabilir mi acaba? Bunların altlarını cümleleri söylemiyorum. Bunların hepsine çok güzel cümlelerle kendiniz öneriler getireceksinizdir. Sevgili öğrenciler, Fen kitabı 192. sayfadaki Birlikte Yapalım, Atıkları Araştırıyorum ve Ayrıştırıyorum etkinliğine katılalım. Öncelikle atıkların neler olduğunu öğrenmemiz gerekmektedir. Kağıt, cam, plastik ve metal Atıklarla ilgili aşağıdaki verilmiş maddeleri doğru yerlere yazacağınızı düşünüyorum. Bu etkinliği tamamladıktan sonra bir sonraki etkinliği okumanızı evlerde, kendi evlerinizde ne çeşit atık kutuları oluşturabileceğinizi düşünmenizi istiyorum. Hepinize iyi günler.